Bugün 24 Nisan 2011 Pazar. Video çekimlerine başlayalı yıllar oldu. Sanırım bir 5 yıl kadar. Video çekimi gereksinimi nereden kaynaklandı? Her şeyden önce okuma, yazma alışkanlığının az olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yazdıklarımın okunma hızıyla konuştuklarımın dinlenme hızının arasındaki farkı duyumsadığım için video çekimlerine başladım. Bunun yanı sıra gündem, tiyatral gündem o denli yoğun ki yazarak bu yoğunluğa yetişemiyorum. Dün linç kampanyası ana sponsorlarından Mimesis sitesinin bir tartışma, sözde tartışma bölümüne denk geldim. 18 Nisan 2011'de LİNÇÇİ ve Shakespeare çocuğu Fırat Güllü'nün yazmış olduğu sözde bir anlaşılmaz sözde bir yazıya birkaç yorum eklenmişti. Okur yorumları başlığı altında. İki yorum LİNÇÇİ Shakespeare çocuğu Ömer Faruk Kurhan'a aitti. Bir yorum Feridun Çetinkaya'ya, bir yorumda her ne kadar Facebook üzerinden yürütülmüş olsa da Facebook'ta görmüş ve kendi yazısının altına neredeyse böyle zorlayarak almış LİNÇÇİ Fırat Güllü, LİNÇÇİ Ahmet Ertuğrul Timur, namı diğer 3. Hamid'in sözde bir yazısını almış. Ve bu yazı, bu sözde tartışma neyi tartışıyor? Hiç yoktan var edilen Sümeyye Erdoğan skandalını tartışıyor sözde. Sümeyye Erdoğan skandalı şu: 8 Nisan 2011'de Ankara Devlet Tiyatrosu'nun Büyük Tiyatro sahnesinde, salonunda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan Genç Osman adlı oyunu izlemeye gidiyor. Giderken nasıl gidilir tiyatroya? Aşağı yukarı kendiliğinden oluşmuş bir kurallar vardır. Ancak sakız çiğneyerek oyun izlenmez. Ancak siz başbakan kızı olursanız, yani Sümeyye Erdoğan olursanız sakızla çiğnersiniz.
Tiyatral kurallara uymayan, geleneklere aykırı başka işler de yapabilirsiniz. Çünkü siz emperyalist ülkelerin kültür kurumlarında eğitim almışsınızdır. İngiltere'de almışsınızdır, Amerika'da almışsınızdır. Emperyalist ülkelerin üniversiteleri, kültür odakları istisnalar dışında emperyalizmin ilelebet muhafaza ve müdafaa edilmesi için bir bilinç oluşturan kurum ve kuruluşlardır. Emperyalist bilincin oluşumu için emperyalist ülkeler sadece kendi ülkelerinde değil, doğaları gereği, emperyal amaçları gereği başka diğer mazlum ülkelerin topraklarında da kültürel bilinç oluştururlar. Emperyalist kültürel bilinç oluştururlar. Örnekse Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük emperyalist devletidir ve kendi ülkesinin dışında ilk kez olarak bir üniversite, bir kolej nerede açmıştır? Türkiye'de açmıştır. Bu kolejin adı nedir? Robert Koleji'dir. Robert Koleji kimin babasıdır? Boğaziçi Üniversitesi'nin babasıdır. Boğaziçi Üniversitesi'de tiyatral etkinlikler yapanlar kimlerdir? Hangi kuruluşlardır? Tiyatro Boğaziçi'dir. LİNÇÇİ Tiyatro Boğaziçi'dir. LİNÇÇİ BGST'dir. Boğaziçi Gösteri Sanatları Topluluğu'dur. LİNÇÇİ Boğaziçi Üniversitesi Folklor Kulübü'dür. Boğaziçi Üniversitesi, LİNÇÇİ Boğaziçi Üniversitesi'nin diğer kurum ve kuruluşlarıdır. Hatta kardeş türküler her ne kadar ilerici söylemle çıkmış olsalar da Boğaziçi Gösteri Sanatları Topluluğu üyesi oldukları için linç kampanyasına imza atmamalarına karşın onlar da emperyalist kültürün bir iz düşümüdür. Peki, emperyalist kültürün iz düşümü olan Boğaziçi Üniversitesi gölgesinde yetişenler Hizbinin tiyatral kuruluşlarının yayın organı hangisidir? Mimesis dergisi ve Mimesis internet portalidir. Mimesis internet portalinde açık açık, açıkça, mertçe, Türkçe, Coşkun Büktel'in kulakları çınlasın, Oğuz Atay'da ışıklar içinde yatsın. Açıkça, Türkçe, mertçe olarak Boğaziçi Üniversitesi gölgesinde yetişenler Amerikan emperyalizmine karşı çıkabilme yürekliliği gösterebilirler mi? Hayır, göstermezler. Çünkü zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de açmış olduğu Robert Kolej'in çocuğu olan Boğaziçi Üniversitesi'nden çıkmış insanlar, linç kampanyası düzenlemiş insanlar ve kuruluşlar tabii ki emperyalizme karşı çıkamazlar. Emperyalizme karşı çıkabilmenin birçok koşulu var. Ancak başat koşulu şudur: sosyalist olmak ve Hayata ve sanata değgin olarak, sınıfsal olarak bakabilmektir. Sınıfsal olarak bakanlar da Boğaziçi gölgesinde yetişenler olamazlar. O zaman siz ne yaparsınız? Toplumun ilerici yanını örselemek için, törpülemek için, sündürmek için öteki beriki konulara girersiniz. Tabii ki öteki beriki konular da önemlidir ancak ikincildir. Etnik konular da önemlidir. Etik, estetik vesaire konular da önemlidir. Ancak bunların hepsi ikincildir. Örnekse Kürt meselesi ikincildir. Birincil olan işçi sınıfının iktidara yürümesidir. Kürtlük üzerinden, lezbiyenlik üzerinden, geylik üzerinden, eşcinsellik üzerinden ilerici söylemler geliştirilebilir. Eşcinsellerin, lezbiyenlerin, geylerin, Kürtlerin, Çingenelerin, Romanların haklarını tabii ki savunmak gerekir. Ancak birinci dereceden savunulacak başat konu işçi sınıfının iktidara yürümesidir. İşçi sınıfının iktidara yürümesinin önünde birçok engel vardır. Bunlardan bir tanesi de öteki beriki konuları birinci konular gibi gündeme getirmektir. Bu bahsettiğim LİNÇÇİ Fırat Güllü'nün yazısı tamamıyla hayatı ve sanatı muğlaklaştıran, akıl karışıklığı yaratan ve işçi sınıfının iktidara yürüyüşünü engelleyen bir yazıdır. Zaten sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz'ı sürekli olarak yargı kurumuna pas etmek, yönlendirmek ve Hilmi Bulunmaz'ın 2 yıl hapis cezasını istemek ki bunu Haluk Bilginer istemiştir. Linççi Kemal Aydoğan istemiştir, Linççi Oyun Atölyesi istemiştir. Bu bile başlı başına Boğaziçi gölgesinde yetişen insanların, Boğaziçi gölgesinde yetişenlerin amacının sosyalizmin gelişimi değil, sosyalizmin ötelenmesidir. Öteki beriki konular sadece Kürt meselesine takılıp kalmak, bir bozuk plak gibi sadece lezbiyenlik, geylik, eşcinsellik, kadın meselelerine birincilmiş gibi yoğunlaşmak, tiyatroyu kutsamak, tiyatronun kutsal bir şey olduğunu savlamak, ancak bir yandan da Shakespeare çocuğu olmak, 400 yıldır dünya halklarını inlemesine tiyatral katkı sunan, tiyatral tabiri caizse tiyatral lojistik destek sunan William Shakespeare'in kuyruğundan gitmek, emperyalist kültürün oluşum odaklarından biri olan William Shakespeare'in kıçından gitmek zaten sosyalizme karşı tavır geliştirmektir. Bu yazıya karşı bir açımlama yapmayı düşünüyorum ancak zamanım olmayabilir. Bu bağlamda buradan bu konuşmayı en azından bir tırnak işaretiyle, halkımızın deyimiyle bir besmele gibi alın lütfen ve Mimesis, Linççi Mimesis internet portalındaki bu dangalakça yazıya dikkat edin.
Bu yazının içeriği sözle anlayabilirseniz, ben zor anladım, anladığımı bile söyleyemem. O kadar dangalakça hazırlanmış ve kafa karışıklığı yaratmak için oluşturmuş bir yazı. Sümeyye Erdoğan skandalının üstünü örtmek, Sümeyye Erdoğan'dan yana, Sakız'dan yana, Tolga Tunçer'den, bu Genç Osman'da sipahibaşı rolüyle sahneye çıkan bir tiyatro emekçisi olan Tolga Tunçer'i linç etme çalışmasında Tolga Tunçer'e karşı çıkmak, Sümeyye Erdoğan'dan, iktidardan yana, kapitalizmden yana, emperyalizmden yana kalem oynatmaktır. Oysa Tolga Tunçer'e karşı geliştirilen adeta bir linç kampanyası süreci başlangıcında hemen o gün 8 Nisan'da, hemen o gün, ertesi gün 9 Nisan'da refleksle, sezgiyle Tolga Tunçer'den yana tavır takındım. Benim verdiğim mücadele olmasaydı yazarlar, çizerler, kuruluşlar, kurumlar Sümeyye Erdoğan'ın eteğine yapışabilirlerdi. Olasılıktan bahsediyorum. Yani %100 böyle olacak diye söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın ve Tolga Tunçer'in adeta sanal ortamda, internet ortamında bir linç kampanyası başlatılabilirdi. Ancak ben sadece kendimi düşünen bir insan olmadığım için Tolga Tunçer, varsayalım ki Sümeyye Erdoğan'dan özür dileseydi bile, ki dilemedi, ben o zaman madem ki Tolga Tunçer özür diledi, bana bok düşer, bok yemek düşer, bana ne diyemezdim. Çünkü işçi sınıfı da şu anda sömürüldüğünün tam anlamıyla ilerici kesiminin dışında işçi sınıfı da sömürüldüğünün ayrımında değil. Ben bunun ayrımındaysam tabii ki ben işçi sınıfının sömürüldüğü konusunda uyarıcı etkiler yaparım. Tolga Tunçer, yineliyorum, özür dilemiş olsaydı bile, ki kesinlikle dilemedi. Madem ki Tolga Tunçer özür diledi, bana bok yemek düşer demezdim. Çünkü sosyalist insanlar o kişilerin, ezilen kişilerin, ezilen kitlelerin, ezilen sınıfın ezilmişliği karşısında Sinop Aydın tavrıyla hareket etmez. Kesinlikle ve kesinlikle sınıfsal bilincin gelişmesi için gerekirse ömrünü tehlikeye yatırır. Bugün 24 Nisan 2011 günlerden pazar. İyi akşamlar.